Adem Akın. Kütahya Simav Kuşu Şehit Er Sanayi Akdağ Lisesi'nde okuyorum. Buradan Romanya Bükreş'ten Türkiye Ulusal Ajans'a selamlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Samet Sabit Demirtaş, Kütahya Simav Kuşu Şehit Er Şenayi Akdağ çok programlı Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Şu an Özgürlük Anıtı'nın önündeyim. Buradan Romanya Bükreş'ten Türkiye Ulusal Ajansı'na selamlarımı gönderiyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben Alihan Aydoğan, Kütahya Simav Kuşu Şehit Erşenay Akdağ çok programlı Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bükreş'ten Türkiye Ulusal Ajansı'na selamlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum.
Pınar. Kütahya Simav Kuşu Şehit Erşenay Akdağ çok programlı Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Romanya'dan Türkiye Ulusal Ajansı'na sağladığı imkanlardan dolayı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olsunlar.
Ben Nurullah Demirel, Kütahya Simav Kuşu Şehit Erşenay Akdağ çok programlı Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Burada yurt dışına gelme desteği sağlayan Türkiye Ulusal Ajansı'na teşekkürlerimi iletiyorum.
Kütahya Simav Kuşu Şehit Erşenay Akdağ çok programlı Anadolu Lisesi Okul Müdürü Muammer GÖKALP, 2022 Erasmus projeleri kapsamında Enerji Verimliliğinde Avrupalı Şirketlerle İşbirliği isimli projemiz kapsamında 5 öğrencimizle Romanya Bükreş'te staj çalışmalarımız devam ediyor. Ben buradan Bükreş'in tam merkezinde devletimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün büstünün önünden bize bu imkanları sağlayan Türkiye Ulusal Ajansı'na en kalbi duygularımla selamlarımı iletiyorum.
Bravo.